Evet arkadaşlar, şu an kardeşimle birlikte Hileli Brawl Stars'a giriyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi başlıyoruz. Ben de giriyorum. Davet edeceğim. Ya da o beni davet edecek. Aa, kardeşim hiper şarj kutusu geldi. Tamam. Şimdi bekle. Kanka dur bakayım, seni çağıracağım. Sen çağır, sen çağır. Çağıramam. Aha. Bakın arkadaşlar bu. Kanka büyük oyun de. Büyük oyun. Büyük oyun. Tamam. Şimdi ben... Evet, arkadaşımız kendisi seçecek sanki. Ben buradan bir Edgar seçerim ya.
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar, bu kostüm değil. Bu kostümü seçeceğim.
All right, who needs divine intervention?
Ve yanımda arkadaşım. İşte bu. Bakın profiline.
Time to feed it some foes.
Bu. Hadi oyuna başlayalım kanka.
Light work. Divine lethargy flows through me.
Seç. Savaşçı, karakter, istediğini deyin. İstediğinizi deyin.
For the win.
Evet arkadaşlar, seni başladık değil mi?
Evet.
Aha, bunu ne yapacağız daha?
Ya kolay kolay da.
Why am I always involved?
Let's go explore.
Evet başladık. Anam buradamış. Atla. Anana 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 lan.
So out of this world.
Aha.
Let's go explore.
Why am I always involved?
Ya deli bak seni ananı. Aa, orada ultimi atacağım ya.
This is most unfortunate.
Ultimi atacağım, yeter.
All right, who needs divine intervention?
Of. Lan ultimi atacağım oraya. Aha burada. Lan.
Nerede lan bu?
Aa, görünmez oldu ya.
Giving up.
Allah Allah. Allahu Ekber.
Ultim nerede?
Oğlum.
Ultim.
Anam anam ya. Abi bu ne ya? Abi bayağı zor.
Merak etme, ultim nerede?
Can I smite you from here?
Aa, ultin ne işe yarayacak ki bak. Öldün ya.
Kafana yedim he. Hadi.
Küfür etme la. Oğlum bu nereye gitti? Aha orada. Ya hayırdır sana kardeşim? Ay görünmezlik yaptı Leon gibi. Anam öldü.
Kardeşim ne oluyor ya?
Who needs divine intervention?
Lan bu nereye gitti?
Hadi. Aa, adamın 31 canı var. Oo, oğlum adamın 31 canı var. Aha burada. Bakın burada. Ya görünmez oldu gerizekalı. Ortalarda bakın. Vur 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 vur. Ya kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Ya kaybettik biz ya.
Abinizi izlesenize be.
Evet ya.
Kaybettik. Tamam bir şey olmaz.
Şimdi mükemmel bir karakter seçeyim.
Can I smite you from here?
Evet şimdi ne seçsem? Efsanevilerden. Efsanevilerden seçtim ben. Ben seçtim kardeş, çık ondan.
Ya.
Neyse arkadaşlar ya. Videoyu tekrardan yarından başlatacağım. Ben kapatırım. Hadi görüşürüz.